Coştur burayı Cemo, yolla gelsin.
Haydi be.
Cemal Can, müziği bir saniye alıyorsun. Arkadaşlar, eee, biz biliyorsunuz Survivor'da doğum günü kutlamıyoruz normalde. Fakat yani bu kadar her şey bir araya denk geldi. Parti oldu. Cemal Can'ın da doğum günü. Öncelikle ona büyük bir alkış.
Bravo!
Bravo Cemo! Pasta, pasta kesilmesi yasak ama bir yarışmacımız ben Cemal Can için bir hediye yaptım dedi. Ee, onu vermek istiyorum dedi. Biz de kabul ettik. O da Nisa, Nisa Cemal Can'a bir hediye getirecek. Bekle, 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 bekle.
Abi hemen açılmasın.
Bekle, gel şöyle, gel.
Yapıyorsun.
Gel.
Sen şaka yapıyorsun.
Gel şöyle.
Ne ara yaptın onu?
Benim odamda.
Ben anlamıştım bir şeyler olduğunu ama.
Evet, hazırsanız işte Cemal Can.
Ooo!
Al sana sürpriz.
Nisa.
İyi ki doğdun canım. O bitsin diye neler çektik. Şimdi bunu Barak...
Yasin sen, hepinizin parmağı
Evet.
O zaman abi izninizle iyi ki doğdun Cemal.
var bunda. Hepinizi biliyor.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Al bunu Baraka'ya as.
Bunu asacağım. Bunu hayatım boyunca.
Çocukluk resminin yanına as.
Vay be.
Kolyemi de unutmadım.
Herhalde.
Bu kadar olabilir. Gerçekten bu, bunu hiç unutmayacağım hayatım boyunca. Mükemmel bir yirmi beşinci yaş günü kutladım. Önce Acun abi, sonra bütün arkadaki ekip, sonra sizler. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Bu şeyi hayatım boyunca hiç unutmayacağım. Bu anıları ve bu resmi sonuna kadar saklayacağım.
Bravo.
Bravo!
Bravo! Ve, ve daha bitti mi? yirmi beşinci yaş günün bitti mi sanıyorsun?
Bitmedi, devam!
Bitmedi!
Devam ediyor!
Bitmedi! Bitmedi!
Devam!
Bitmeyecek!
Isırma beni!
<laughs> Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyoruz. Evet, buradan e, bir kez daha seyircimize çok teşekkür ediyoruz. Sayenizde kırılan bir rekor e, ve e, Dominik Güneşi altında güzel bir parti ve bunların hepsi gerçekten bana göre bu yarışmacılar bunların hepsine çok ama çok layık. E, bu sezon e, hem sizi ekranlarınız başına kilitlediler hem de e, tabii ki ölümüne çok güzel bir mücadeleyi verdiler. üç aydan fazladır buradalar.
Ve ikinci kez eğlenme fırsatı buldular. E, bayramınız öncelikle mübarek olsun diyoruz. Buradan bütün Türkiye bir kez daha sesleniyoruz. E, bütün yarışmacı arkadaşlarımın da bayramını ayrıca bir kez daha kutluyorum. Bayramlaştık ama bir kez daha bayramımız kutlu olsun arkadaşlar.
İyi bayramlar.
Evet, Coca-Cola'ya çok teşekkür ediyoruz. Bize çok güzel bir parti hazırladı ve yarışmacılarımızı ve bizi çok mutlu etti. E, buradan bütün sevenlerimize de bir kez daha sevgiler uğurluyoruz. Evet, Survivor macerası devam edecek. Bu akşam artık onlar için tabii ki kapanış. Eski hayatlarına dönecekler ve e, barakalarıyla buluşacaklar.
Çok özledik abi. Onu da özledik, çok özledik.
Son kez.
Harbi özledik.
Onu da özledik.
Vallahi özledik abi ya.
Olmuyormuş değil mi barakasız?
O, o olmuyor, asla
Olmuyor.
Evet, barakasız olmuyormuş.
olmuyor. Alıştık, barakamıza alıştık.
Evet, sağ olun, var olun. Bu rekoru hep beraber kırdık. Ee, çok mutluyuz. Teşekkürler. Evet, Dominik'ten sevgiler. Hoşça kalın diyoruz.
Bye bye. Gökyüzü.